Furkan Suresi. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Alemler insanlar için uyarıcı olsun diye kuluna Furkan'ı, Kur'an'ı indiren Allah yüceler yücesidir. Göklerin ve yerin otoritesi yalnızca O'na aittir. Çocuk edinmemiştir, otoritede ortağı yoktur. O, her şeyi yaratmış ve belirli bir ölçüye kavuşturmuştur. Müşrikler onun peşi sıra kendileri yaratılmakta olup hiçbir şey yaratamayan, ayrıca kendilerine zarar da yarar da sağlama imkanına sahip olamayan, ölüme, hayata ve ölüleri yeniden diriltmeye de güçleri yetmeyen çeşitli ilahlar edindiler. Kafir olanlar bu vahiy ancak o Muhammed'in uydurduğu ve kendisine başka bir grubun da yardım ettiği bir iftiradır diyerek elbette bir haksızlığa ve yalana vardılar. Müşrikler bu ayetler başkasına yazdırıp sabah akşam kendisine okunmakta olan öncekilerin masallarıdır dediler. De ki onu, Kur'an'ı göklerde ve yerdeki gizliliği bilen Allah indirmiştir. Şüphesiz ki O çok bağışlayandır, çok merhametlidir. Kafirler şöyle dediler. Bu ne biçim elçi? Yemek yiyor, çarşılarda dolaşıyor. Kendisine bir melek indirilip o da onunla uyarıcı olmalı değil miydi? Veya kendisine bir hazine verilmeli ya da beslenebileceği bir bahçesi olmalı değil miydi? Ayrıca o zalimler siz sadece büyülenmiş bir adama uymaktasınız dediler. Senin için bak ne biçim örnekler verdiler. Onlar zaten sapmışlardı ve artık gerçeğe giden yolu da bulamazlar. Şanı yüce olan Allah dilerse sana bunların söylediklerinden çok daha iyisini, altlarından ırmaklar akan bahçeler verir ve senin için özel saraylar da yaratır. Gerçekte onlar o son saati yalanlamışlardı. Biz de o son saati yalanlayanlara alevli bir ateş, cehennem hazırladık. O ateş uzak bir yerden kendilerini görünce cehennemlikler onun kükremesini ve uğultusunu duyacaklar. Bağlı olarak oradan cehennemin dar bir yerine atıldıkları zaman oracıkta yok olmayı isteyecekler. Kendilerine bugün yalnız bir kez değil, defalarca yok olmayı isteyin denecektir. Onlara de ki, bu mu hayırlı olan yoksa muttakilere, duyarlı olanlara vaat edilen, kendileri için bir ödül ve varış yeri olan ebedi cennet mi? Onların cennette ebedi kalmak üzere diledikleri her şeyleri olacaktır. İşte bu Rabbinin arzu edilen bir vaadidir.
Onları, cehennemlikleri ve Allah'ın peşi sıra taptıkları varlıkları bir araya getirdiği gün Allah, şu kullarımı siz mi saptırdınız yoksa kendileri mi yolu şaşırdılar, yoldan saptılar diye sormuş olacaktır. Onlar, melekler de şöyle demiş olacaklardır. Sen yücesin, senin peşi sıra dostlar edinmek bize yakışmazdı. Fakat sen onlara ve atalarına bol nimet verince Allah'ı hatırlamayı unuttular ve helaki hak eden bir toplum oldular. Allah şöyle diyecektir. İşte taptıklarınız sizin söylediklerinizi yalanladılar. Artık azabı geri çevirmeye de yardıma da gücünüz yetmez. İçinizden haksızlık edenlere büyük bir azap tattıracağız. Yemek yiyen ve çarşılarda dolaşan insan elçilerin dışında bir başkasını senden önce de elçi göndermedik. Sabırlı olup olmayacağınızı denemek için bir kısmınızı bir kısmınıza imtihan kıldık. Rabbin görendir. Bizimle karşılaşacaklarını ummayanlar, inanmamız için ya bize de melekler indirilmeliydi ya da Rabbimizi görmeliydik dediler. Şüphesiz ki onlar kendileri hakkında kibir gösterdiler ve büyük bir azgınlığa düştüler. Melekleri görecekleri gün, işte o gün suçlulara hiçbir müjde yoktur. Ve o suçlular her yerden tamamen engellenmişiz diyeceklerdir. Yaptıkları her bir işi ele alacağız ve onu saçılmış zerreler haline getireceğiz. O gün cennet halkına kalınacak yerlerin en hayırlısı ve dinlenilecek yerlerin en güzeli verilecektir. Göğün bulutlarla yarılacağı ve meleklerin de bölük bölük indirilecekleri o gün gerçek otorite Allah'a aittir. Kafirler için o gün çok zordur. O gün zalim kişi, ah ne olaydım, keşke o elçiyle birlikte bir yol tutsaydım diyerek pişmanlığından ellerini ısıracaktır. Ah yazık bana, keşke falancayı dost edinmeseydim. Zikir, Kuran bana geldikten sonra o kişi beni şüphesiz Kur'an'dan saptırmıştır. Meğer şeytanlaşmış olanlar insanı yüzüstü bırakırmış. Elçi şöyle diyecektir. Ey Rabbim, kavmim bu Kur'an'ı yalnız bıraktı. İşte böylece her peygamber için suçlulardan düşmanlar yaptık. Doğru yola ulaştıran ve yardımcı olarak Rabbin yeter. Kafir olanlar, Kur'an ona bir kere de topluca indirilseydi ya dediler. İşte böylece kalbini onunla pekiştirmek için peyderpey indirdik ve onu tane tane okuduk. Onlar sana örnek getirdiklerinde biz de sana gerçeği ve en güzel tefsiri, açıklamayı mutlaka getirmişizdir. Yüzüstü cehenneme sürülüp toplanacaklara gelince, konumları çok kötü olanlar ve yolu en şaşkınlar işte onlardır.
Yemin olsun ki Musa'ya kitabı vermiştik. Beraberinde kardeşi Harun'u ona yardımcı yapmıştık. Onlara ayetlerimizi yalanlayan o kavme gidin demiştik. Sonunda inkarcıları yerle bir etmiştik. Nuh kavmi de elçileri yalanladıklarında onları suda boğmuş ve kendilerini insanlar için bir ders kılmıştık. Ahirette zalimler için acıklı bir azap hazırladık. Ad, Semud, Res halkı ve bunlar arasında birçok nesle de örnekler vermiştik. Reddettikleri için hepsini kırıp geçirmiştik. Yemin olsun ki müşrikler bela yağmuruna tutulmuş olan o şehre, Sodom'a elbette uğramışlardır. Orayı, orada olup biteni hiç mi görmediler? Hayır. Onlar diriltilmeyi ummuyorlar. Seni gördükleri zaman Allah elçi olarak bunu mu gönderdi diyerek seninle alay ediyorlar. Müşrikler onları savunmakta kararlılık göstermemiş olsaydık neredeyse bizi ilahlarımızın yolundan saptıracaktı diyorlar. Azabı gördüklerinde kimin yolu şaşırdığını ileride bilecekler. Arzusunu ilaha edineni gördün mü? Sen ona koruyucu olabilir misin? Yoksa sen onların çoğunun gerçeği dinleyeceğini veya aklını kullanacağını mı sanıyorsun? Onlar diğer canlılar gibidir. Hatta yol bakımından daha şaşkındırlar. Rabbinin gölgeyi nasıl uzattığını görmedin mi? Dileseydi onu hareketsiz yapardı. Sonra güneşi ona, gölgeye kılavuz yaptık. Ardından onu, gölgeyi kolayca kendimize çekip aldık. Geceyi sizin için örtü, uykuyu dinlenme zamanı kılan, gündüzü diriliş, çalışma zamanı yapan da O'dur. Rüzgarları rahmetinin yağmurunun önünde müjdeci olarak gönderen O'dur. O, su sayesinde ölü toprağı canlandırmak ve onunla yarattıklarımızdan hayvanlara ve insanlara su vermek için gökten tertemiz suyu biz indirmekteyiz. Yemin olsun ki gerçeği hatırlasınlar diye bu gibi gerçekleri aralarında etraflı bir şekilde anlattık. İnsanların çoğu küfürden başka bir karşılık vermemekte direttiler. Dileseydik elbette her şehre bir uyarıcı gönderirdik. Kafirlere boyun eğme. Bununla, Kur'an'la onlara karşı büyük cihadı gerçekleştir. Biri tatlı ve susuzluk giderici, diğeri tuzlu ve acı olan iki denizi salan da, aralarına bir engel yani karışmalarını engelleyen bir perde koyan da O'dur. Sudan bir insan yaratan, onu kan akrabalıkları ve evlilik hasımlılıkları yapan da O'dur. Rabbin gücü yetendir. Kafirler Allah'ın peşi sıra kendilerine ne yarar ne de zarar veremeyen varlıklara tapıyorlar. İşte bu kafirler Rabbine karşı şeytana destek çıkmaya çalışır. Biz seni sadece müjdeleyici ve uyarıcı olarak gönderdik. De ki, buna karşılık sizden Rabbine giden bir yol tutmayı dileyen kimseler olmanız dışında herhangi bir ücret istemiyorum.
Ölümsüz, diri olan Allah'a güven ve onu hamd, övgü ile tesbih et, yücelt. Kullarının günahlarını bilen olarak O yeter. Gökleri, yeri, ikisinin arasındaki şeyleri altı günde, dönemde yaratandır. Sonra da arşa istiva etmiştir. O Rahmandır. Haberdar olan ondan sor, dile. Onlara Rahman'a secde edin dendiği zaman Rahman da neymiş? Bize emrettiğine boyun mu eğecekmişiz demişler ve bu istek onların nefretini arttırmıştı. Gökte burçlar vaat eden, orada bir kandil, güneş ve aydınlatan bir ay yaratan Allah yüceler yücesidir. Gerçeği hatırlamak isteyen veya şükretmek isteyen için gece ile gündüzü birbiri peşine getiren O'dur. Rahman'ın iyi kulları yeryüzünde tevazu ile yürür ve o cahiller, müşrikler onlara laf attığında selam deyip geçerler. Rableri için geceleri secde halinde ve ayakta olurlar. Şöyle derler: Rabbimiz, cehennem azabını bizden uzak tut. Şüphesiz ki onun azabı sargındır. Orası ne kötü bir konaklama yeri ve makamdır. Onlar infak ettikleri zaman israf da etmezler. Cimrilik de yapmazlar. İkisi arasında orta bir yol tutarlar. Onlar Allah ile birlikte başka bir ilaha yalvarmazlar. Allah'ın haram, saygın kıldığı cana haksız yere kıymazlar. Zina yapmazlar. Bunu yapan kişi kıyamet günü azabı katlanan ve içinde alçaltılmış olarak ebedi kalacağı bir ceza ile karşılaşacaktır. Ancak iman eden ve iyi işler yapıp ona yönelenlerin kötülüklerini Allah iyiliklere çevirir. Allah çok bağışlayandır, çok merhametlidir. Ona yönelip iyi işler yapan kişi Allah'a tam yönelmiş olur. Rahman'ın kulları yalana şahitlik etmez. Boş şeylerle karşılaştıklarında onurlu bir şekilde geçip giderler. Kendilerine Rablerinin ayetleri hatırlatıldığında ise onlara karşı sağır ve kör davranmazlar. Onlar şöyle dua ederler: Rabbimiz, eşlerimizden ve nesillerimizden bize gözler aydınlığı ver ve bizi muttakilere, duyarlı olanlara önder kıl. İşte onlar sabretmelerine karşılık cennette yüksek bir makamla ödüllendirilecekler, orada esenlik ve selam ile karşılanacaklardır. İçlerinde ebedi kalacaklardır. Orası ne güzel bir ikamet yeri ve makamdır. De ki, duanız olmasaydı Rabbim size neden değer versin ki? Kafirlere de ki, siz ise elbette gerçeği yalanladınız. Onun için ileride bu günah size yapışacaktır.